Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh?
Güzel. <clears throat> Bravo.
And if he's ratting us out, kill him.
Güzel oyun. Hmm.
It's easy. Haven't you ever seen a movie? You say it like it's a bad Shut up, Carl.
Trailer güzel. Umarım güzel bir oyun çıkar. Emin miyiz? Evet. Şimdi şundan bahsetmemiz gerekiyor. Triloji. Yani remaster. Yani remaster denmez de şöyle bir durum var. Yenilenmiş hali diyebiliriz. Oyunun iyi olması gerekiyor. Orijinalinden daha iyi ve oynanışının da daha iyi olması gerekiyor. Ama şöyle bir problem var. İçine yanlışlıkla eklenen Hot Coffee ve artı on sekiz oyunu, mini oyunu yani böyle bir saçmalık olamaz. Yanlışlıkla eklenmiş olamaz bu. Böyle bir oyun var, siz bunu yapmışsınız, içine atmışsınız. Yani yanlışlıkla. Hem yanlışlıkla yaptınız hem yanlışlıkla mı attınız diye bir soru geliyor insanın aklına. Şimdi elleri açık muhabbeti var. Yani şu olay. Hani Ryder'ın şöyle sigara içmesi falan. Hani bunu yapmaya çalışmışlar. Bu olmamış. Yani eller böyle duruyor. Yine böyle yani aslında. Sadece ayrık gibi gözüküyor. Çıldırmak üzereyim yani bu oyunun iyi olması gerekiyor. Tamam. Özür dilenmiş. Eyvallah. Rockstar bizden özür dilemiş. Çünkü bu oyunu Rockstar yapmadı. Öyle bir problem var. Bunu e, Grove Street Games yapıyor. Hani bunu yapan adamlar da tam olarak şu oyunları yapıyor. Yani aslında portluyorlar. Yani iOS'a, Android'e, PlayStation ikiye. Bunları port yapan bir firma. Bir oyun firması. Ama ortaya çıkardıkları oyun rezaletin ötesinde. Yani çok güzel bir trailerı var. Çok güzel yani izlemesi çok eğlenceli. Hatta yağmur çok güzel. Ama şöyle bir problem var. O kadar kötü bir yağmur efekti ekliyorlar ki oyun içine. Önünü görmüyorsun. Ama trailer'da o kadar güzel gösteriliyor ki. Ve oyunda o kadar fazla glitch var ki. Yani tam olarak oynamadım. Oynamak da istemiyorum çünkü Rockstar'a olan saygımı yitireceğim. Onun farkındayım. Title updates falan gelecekmiş galiba. Ya sıfırdan kodlamaları gerekecek veyahut da tamamen oynanışı değiştirmeleri gerekecek. Çünkü değişmeyen bir sürü şey var. Örneğin o araba zıplatma görevindeki kontrol problemi, daha doğrusu o PlayStation ikiden port edilen kontroller çok zor. Yani bunu bizim klavyede oynama imkanımız çok zor. Yine yapılıyor, yapılmıyor değil ama o kadar çok uğraşıyorsun ki kanser oluyorsun. Hatta bazen geçemiyorsun. Çünkü e, karşıdaki yapay zeka seni zıplatıyor. <laughs> Gerçekten seni zıplatıyor yani. Ve sinir bozucu bu. Yani senin yaklaşık yüz puan falan farkında olduğunda kaybettiğim bölümler oldu. Yani yüz puan fark var aramızda. Adam beni yeniyor ve kaybediyoruz. Böyle saçma sapan şeyler yaşanıyor yani. Hani kapsamlı olarak düzelteceklerini söylüyorlar. Umarım bu kontrol şeması düzelir. Artı bu ateş etme muhabbetleri var. Yine PlayStation ikiden port edildiği için leş gibi. Ama ben yaklaşık on yıllık bir Samp oyuncusuyum. Yani on yıl oldu herhalde, bilmiyorum. O civarlarda. O kadar eğleniyorum ki aslında. Hani nasıl baktığın da önemli. Klasik tamam. Çok eski bir oyun. Okey. Ama oyun eğlenceli aslında. Ondan zevk alabilmek önemli. Ya benim kullandığım bir sürü araba var. Mesela Tampa benim ilk aracımdı. Yani rol yapıyordum. İlk oyuna girdiğimde altın rengi Tampa almıştım kendime. Hala unutamıyorum yani. Bir restoranda çalışmıştım falan böyle, hani bayağı eğlenceli aslında. Yani bunun single player olarak da zevkli bence. Hikayesi fena değil yani. Biraz değişik yani, spoiler vermeyeyim ama. Gerçi bu yılda da oynamamış olan varsa oynasın bir zahmet. Çünkü iki bin yirmi birdeyiz. Böyle bir sıkıntı var. Yani işte C J'in annesinin öldürülmesi, bunun arkasında birkaç tanıdığının çıkması falan filan. Bu biraz can sıkıcı. Spoiler alertimizi de verdik zaten. Bence geçmiş olsun. En güzel tarafı da aslında şu. Vice City fena değil. Ya fena değil gibi gözüküyor. Hani biraz daha parlaklığı açmışlar. Yani hepsinde kontrastla oynamışlar. İşte ne bileyim farklı farklı şeyler. N B modları yüklenmiş. Hani garip biraz. Ben pek anlam veremedim açıkçası yani. Oyun bana biraz farklı göründü. Bir oyun oynuyorsun. Oyunun aslında orijinali biliyorsun. Daha çok zevk veriyor hatta sana. Adam bunun üstüne görüntü modları yüklüyor. Mod bu arada bunlar yani şey değil. Stabil çalışıyor yine ama yine kasmalar falan oluyormuş bazı insanlarda. Ne bileyim V-Sync problemleri vardı mesela San Andreas'ta. Çünkü o şeyden kaynaklı. F P S'nin çok yüksek olması, e, oyun bunu kaldıramıyor. Diyor ki kardeşim bu nasıl F P S? Çünkü böyle bir bilgisayar yoktu o dönemde yapıldığında. Ona göre ayarlamalar yapılıyordu. İşte iki yüz üç yüz F P S'ye çıktığında mesela Gym'de bir problem vardı. Gym'e giriyordun. Gym'den direkt dışarı atıyordu seni tekrar. Ya da tam tersi. İkisinden birisiydi yani. Ve saçma sapandı ve insanları çok sinir ediyordu. İnanılmaz sinir ediyordu. Beni de sinir ediyordu açıkçası. Gerçi o zaman o kadar iyi bir bilgisayarım yoktu oynarken. Şu an VSync'le de alakalı bir problemim yok. Hani açık kapat, açık mı kapalı mı bilmiyorum. Default'ta duruyordu galiba. Hiçbir problem de yaşamadım. Yani çünkü single'da çok oynamıyorum gerçi. Onunla da alakalı olabilir yani, bilmiyorum. Sürekli araba klonlanması var tabii bir de bu işin içinde. Hani Agun Zagun dediğimiz arkadaş bayağı eski bir YouTuber olan arkadaşımızın bir tane videosu vardı. Ee, şeyde gördüm. Bir videoda gördüm. Videonun içinde onun videosunu gördüm. Araba klonlanması. Yani araba sürekli klonlanıyor. Biniyor, klonlanıyor, biniyor, klonlanıyor, biniyor, klonlanıyor. Sonra zaten patlıyor ama hani böyle bir hata nasıl çıkabilir? Oyunun orijinalinde olmayan bir hatayı nasıl yapabilirler? Onu düşünüyorum ben şu an. Çok zor bir şey. Tamam, bu oyun firması biraz şey, yani portlayan bir oyun firması, eyvallah. Ama yani bu kadar da hatalı bir oyun çıkartman çok sıkıntı ki Rockstar nasıl güvendi bilmiyorum. Sadece port yapan bir firmaya yani. Biraz ilginç. Yani ben Rockstar olsaydım güvenmezdim açıkçası yani hiçbir şekilde. Şöyle de bir problem var. Bu oyunun P C'de tam olarak beş yüz yirmi dokuz Türk lirasıyla satılması. Ya bu oyuna para vermek gerçekten israf, ziyan. Hatta daha iyi oyunlar bulunabilir ki bulunabiliyor yani. Yok değil. Ortada bir sürü triple A oyunlar var. Bence birinden biri seçilebilir bunun yerine. İki, zaten bu arada ben şeyi anlamadım. Benim orijinal bir sürü G T A oyunum var ama bu oyunu hediye etmediler. Ki bu bende şeyde oldu. Mafia ikide, Mafia ikiyi aldığım zaman, daha doğrusu daha önceden almıştım. Mafia ikinin Definitive'i çıktı ve bana bunu hediye ettiler. Aslında çok mantıklı bir hareket. Bunu yapmaları gerekiyor. Ya çünkü sen bu oyuna zaten dama-, zamanında destek vermişsin. Kardeşim al bu senin hediyen demelisin. Bilmiyorum, bende olmadı. Belki başkasında olmuştur. Ya da ben zamanında mı almadım? Ben indirimdeyken almıştım. Dolarla satıyorlardı o zaman Steam'de. Ama genel olarak oyun gerçekten vasat vasat vasat. Ya puanları şöyle koyayım. Puanlar rezalet zaten. Ki haklı olarak rezalet. Ya ben açıkçası bu oyuna bu parayı vermem. Verenlere de üzülüyorum. Ee, keşke böyle bir key gönderselerdi. Tabii bir izlenen adama key gönderecekler. O önemli bir detay.
Umarım gönderirler. Rockstar duy beni. Duy beni. Odak gidiyor. Görüşürüz. Kaçıyorum ben.